Türkiye'nin bir numarası Number One TV'de neredeyiz? Avea On Air'deyiz. Sevgili Tuğba ile beraberiz.
Avea On Air'deki.
Zıpkın gibi, fişek gibi efendim programımız tüm hızıyla devam etmeye çalışıyor. <laughs> Devam ediyor.
<laughs>
Tuğba'cığım şimdi şey var, konservatuvardan falan bahsettik ve dedim ki yani senin böyle işte seninle ilgili datalara baktığımızda birçok ünlü isimlerle de çalışmışsın.
Evet.
Bunlardan hemen akla gelen Deniz Seki ve tabii ki Ege Sezen Aksu var.
Ege.
Ona zaten ayrı geleceğim yani.
Tabii ki. Sezen Aksu zaten çok ayrı. Herkesten ayrı doğal olarak.
Onlardan birazcık bahseder misin?
Yani sonuçta güzel sahne deneyimleri yaşadım hepsiyle.
Hı
Benim için çok önemliydi sonuçta her deneyim. Her şekilde sahnede bir şeyler öğreniyorsun. Çünkü her konserde değişik bir şeyler yaşayabiliyorsunuz ve sahnenin önüne geçmeden önce sizin için çok büyük bir tecrübe oluyor ve neler yapmanız gerektiğini açıkçası solistlerin hatasını daha kolay görüp <laughs> yani birazcık şimdi tuhaf olacak belki ama siz çok arkada olduğunuz için vokalistken sadece sesinizle varsınız.
hı.
O yüzden sizin görüntünüz tabii ki sahnede düzgün görünmeniz gerekiyor da ben ondan bahsetmiyorum. Yani hareketleriniz falan filan gayet ölçülü olmak durumunda. O yüzden de solisti takip ediyorsunuz zaten ve solistin neler yaptığına dikkat edebiliyorsunuz. Hatasını da iyi yaptığı şeyleri de görebiliyorsunuz.
Hı hı.
Bu durumda size çok faydası oluyor. O yüzden ne kadar vokalistik o kadar çok başarıyı da getirebilir bile belki.
Evet ya bence de zaten baktığımız zaman başarılı isimlerin böyle
Vokalistik background'u var, evet doğru.
evet kesinlikle var ve nasıl yerlere geldiğini de çok iyi şekilde görüyoruz ve Sezen Aksu'ya ben gelmek istiyorum yani.
Doğru. Hı hı. Evet.
Sezen Aksu böyle kime değdirse inanılmaz oluyor yani.
Kraliçe.
Herhalde sen de o sihirli değneğin değdiği insanlardan bir tanesisin.
Evet. Herhalde. <laughs>
Biraz Sezen Aksu'dan alalım bir çıtır bir şeyler.
Tabii Sezen Aksu zaten anlatılmaz yani yaşanır.
Bence de.
<laughs> Sezen Aksu çok özel bir kadın. Aslında birlikte çalıştığım insanların hepsi çok özel insanlar. Nazlı Öncel de keza öyle. Fakat tabii ilk 12 yaşında ben Sezen Aksu ile çalışmaya başladığım için tabii bana daha bir enteresan gelirdi onun.
Oraya getirecektim. Çok erken bir yaşta çalışmaya başlamışsın.
Evet. Çok erken bir yaşta ilk beni sahneye çıkardı. Daha çocuktum. Saat akşam 9'da uykum gelirdi benim. Sezen abla uykum geldi ne yapacağız derdim. <laughs> Konser olurdu falan. Ya o yüzden tabii çok çocukken onu anlamıyorsunuz da ileride ne kadar önemli bir şey olduğunu mesela bu yaşımda çok fazla anlıyorum.
Hı hı.
Ama o zaman anlayamıyorsunuz, çocuksunuz çünkü.
Evet.
Size uyku, oyun, televizyon, <laughs> yemek falan bunlar daha keyifli gelebiliyor. Ama tabii ki de şu andaki şarkıcılığımın çok büyük bir bölümünü Sezen Aksu'nun sayesinde yapıyorum diyebilirim. Çünkü onun ismi çok önde ve çok önemli bir isim olduğu için bana çok kapılar açtı tabii ki.
Hı hı. Şey var ya yani baktığım zaman da çok genç bir insansın yani.
Evet.
Ve 23 yani 24 yaşında bir albüme sahipsin şu anda.
25 yaşındayım ben.
Ben ufaktan söylüyorum canım.
Ay süpersin.
Yani orada yani 23 diyelim boş ver.
Çok teşekkür ederim ama 25 <laughs> 25 oldu.
23 yaşında bir albüm çıkartıyorsun ve nasıl bir duygu bu? Yani herkese yine bu erken yaşlarda böyle nasip olmayan bir şey yani.
Evet doğru. Aslında ben geç bile kalındığını düşünüyorum.
Hı
Yurt dışında çok daha erken yapılıyor bu tip şeyler biliyorsun ama Türkiye'de birazcık imkanlar hem sınırlı hem de yeni gelecek birilerine çok fazla ön açmıyorlar aslında.
hı. Evet.
Türkiye'de böyle bir sıkıntı var. İnsanlar daha çok üstüne <laughs> basmak istiyorlar yani önünü açmaktansa.
O yüzden Türkiye'de biraz zorlanıyorsunuz. O yüzden de yurt dışı için biraz geç kalmış olabiliyorsunuz. <laughs> Açıkçası yaşlanmış olabiliyorsunuz.
Hı hı.
Ama yine de tabii hiçbir şey için geç değildir.
Heh, onu diyecektim ben de, hiçbir şey için geç değil.
Yani tabii ki.
Daha çok erken.
Tabii ki değil. Yani her şey olabilir. İnsanın hayatında çizilmiş güzellikler varsa onu yaşayacaktır zaten.
Çok güzel şeylere zaten imza atıyorsun. Zaten ilerisi de gelecektir yani kesinlikle.
Ay çok güzel anlattın beni. Ne kadar güzel. <laughs>
Tuğba'cığım bu güzel sohbete Papa AP ile bir ara verelim.
Tamam.
Papa AP biliyor musun?
Evet biliyorum, şarkı da süper.
Yani Gasolina gelecek efendim Number One TV ekranlarında.
Evet.
Daha sonra biz Avea On Air'da kaldığımız yerden tüm hızıyla devam edeceğiz.